Fenerbahçe'de kanada sürpriz isim. Henrique İspanya yolunda. Fred zaferin formülünü verdi. UEFA Konferans Ligi'nde başarı isteyen Fenerbahçe Avrupa Kupalarında tecrübeli isim istiyor. Kanarya istediği oyuncuyu İspanya'da buldu. Fenerbahçe, Sevilla'dan Lucas Ocampos'u istiyor. Yıldız oyuncunun kariyerinde İspanyol kulübü ile birlikte iki tane UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Ocampos'u listesine ekleyen Sarı Lacivertliler yakında oyuncuya teklif yapması bekleniyor. Kanarya, yıldız futbolcunun sözleşmesinin iki bin yirmi dört yılında biteceğinden dolayı transferi daha az maliyete bitirmeyi düşünüyor. Fenerbahçe'nin sağ kanat mevkisinde oynayan oyuncuyu almak istemesinin nedeni büyük tecrübeli olması. Geçtiğimiz sezon yirmi dokuz maça çıkan Ocampos, bu müsabakalarda beş gol iki asist yaptı. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Henrique İspanya yolunda. Sarı lacivertliler, şimdi de Gustavo Henrique'yi satmaya hazırlanıyor. İspanyol basınına yansıyan haberlere göre, Sarı lacivertliler, Brezilyalı stoper için İspanyol ekibi Real Valladolid'le görüşmelere başladı. Gustavo Henrique, Fenerbahçe formasıyla çıktığı yirmi üç maçta üç gol iki asist kaydetti. Fred zaferin formülünü verdi. Fenerbahçe'nin, İngiltere'nin Manchester United takımından transfer ettiği Brezilyalı futbolcu Fred, Sarı lacivertlilerle kupalar kazanmayı hedeflediğini belirtti. Açıklamada bulunan otuz yaşındaki futbolcu, hedeflere ulaşabilmek için takım arkadaşlarıyla ellerinden gelen her şeyi ortaya koyacaklarını ifade etti. Fenerbahçe'de olmaktan büyük mutluluk duyduğunu dile getiren Fred, Manchester United gibi büyük bir camiadan Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya geldim. Benim için burada olmak, takıma katılmak çok büyük bir mutluluk. Umuyorum harika bir sezon geçiririz ve birlikte zaferler, kupalar elde ederiz, dedi. Birçok transfer teklifi aldığını ancak Fenerbahçe'nin kendisini mutlu eden bir proje sunduğunu aktaran tecrübeli orta saha şöyle devam etti. İstanbul yaşamak için çok güzel bir şehir ve aynı zamanda Fenerbahçe, Türkiye'nin en büyük kulübü. Her zaman büyük başarılar elde etmek isteyen bir kulüp ve bunun için savaşan bir camia. Aynı zamanda çok tutkulu taraftara sahip. Daha önce bu şehirde yaşayan, buradaki insanlarla da konuştum. Fenerbahçe ve şehirle ilgili bilgiler edindim. Fenerbahçe'nin projesi de beni fazlasıyla mutlu etti. Sportif direktörümüz Mario Branco ile de bir görüşmemiz olmuştu. O görüşmede de ne kadar büyük bir projeyle gelinmiş olduğunu görmüş oldum. Sonrasında da kararımı verdim.
Almış olduğum bu karardan dolayı da mutluyum. Brezilya milli takımıyla ilk maçını Kadıköy'de oynadığını hatırlatan Fred, fiziksel anlamda iyi bir durumda olduğunu vurgulayarak şunları kaydetti. Sezon öncesi Manchester United ile her gün antrenmanlara katıldım. Her ne kadar çok fazla maç oynamamış olsam da sadece Lyon'a karşı bir dostluk maçına çıkmıştım. O noktada çok fazla maç oynayamadım ama bu bir adaptasyon süreci. Elbette alışmam gerekiyor. Özellikle iklim anlamında alışmam gereken noktaların olduğunu düşünüyorum. Soğuk bir yerden geldim ve burası birazcık daha sıcak bir yer. Bu anlamda adapte olacağımı düşünüyorum. Takıma ve arkadaşlarıma zaman içerisinde alışacağıma ve çok daha iyi noktaya gelebileceğimizi düşünüyorum. Takımım için yüzde yüzümü vermek için sahada olacağım. Kendisini çok çalışkan bir oyuncu olarak tanımlayan Fred, her zaman da saha içerisinde ve saha dışında takım arkadaşlarıma yardımcı olmak isteyen birisiyim. Topa sahipken nasıl oynaması gerektiğine dikkat eden, aynı şekilde de top kazanma noktasında reaksiyon göstermeye çalışan bir oyuncuyum. Atak noktasında da takım arkadaşlarıma her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu noktada en önemli şey takım olarak galibiyet elde edebilmek, kupalar kazanabilmek ve oynadığımız tüm turnuvalarda başarılı olabilmek değerlendirmesinde bulundu.